Herkese merhaba, American Truck Simulator için Goodyear Lastik Paketi çıktı. E T S ikide zaten olan bir özellik, bir D L C buraya da gelmiş oldu. Çekicilere lastik geliyor ama bu sefer dorsele de geliyor. Yani Goodyear lastiklerini dorsede kullanabiliyorsunuz. Şu an hemen böyle girip gösterelim. Ne geliyor ona bir bakalım. Şimdi çekicilere zaten ne geliyor? Hemen şurada Goodyear boyaması geliyor. Tamam. Kabin aksesuarları da var ama şimdi lastiklere bir bakalım. Şöyle önde şu lastik var. Eğer, e, değiştirirsem lastiği yine bak şu şekilde daha geniş oluyor. Böyle yapmak isterseniz. Yani bunlar sürüşü etkiliyor ama şimdi şöyle bir durum var. Yine lastik D L C geldi. Güzel bir şey. Lisanslı sonuçta marka ge-, gelmiş oldu buraya. Ama bu sürede tabii ki de E T S iki ya da A T S genel olarak hani Bridgestone diyelim atıyorum bir, öyle bir marka gelmedi. Yeni bir lastik markası katılmadı. Şu an Michelin ve Goodyear var ve normal varsayılan yani default, e, lastikler var. Bir de arkada şöyle görüyorsunuz. Bir de bunun tabii jantını değiştirirseniz, white yaparsanız Seagull dediği olay. Seagull'un bir de şeyi de var aslında. Ee, böyle jant, e, var mesela bak Deep Blue diye Goodyear için mavi bir şey var. Ee, değişikmiş. Herhalde bu bunları da boyarsınız ona göre. Şimdi bunu mesela Goodyear yaptık. Ee, white oldu. Bu da yine aynı şekilde Endurance Fuel Max olabilir. Bunu da mesela böyle yapabilirsiniz aslında. Yani şu jantı normal Seagull Chrome yaparsanız, lastiği de şöyle yaptığınızda yine böyle normal olarak Deep Blue şeklinde değişebilirsiniz lastikleri. Bu çekicinin lastikleriydi. Arkada bir şey yok zaten. Hani bunu da şimdi white yapmayalım biz yine. Ee, dynamic de olmasın. Chrome olsun. Ama mesela Chrome'u yapsanız bile şöyle Deep Blue yine white oluyor. Bir de normal versiyonu var. Burada yine Endurance lastik yapabiliyorsunuz. Yani budur yani olay. Western Star'a böyle bir lastik ekledik. Şimdi kokpite neler var? Hemen onlara da bakalım. Mesela burada bir, e, Goodyear çantası var. Not defteri var. Goodyear, Goodyear çantasını böyle koyduk. Ondan sonra şurada Goodyear için bir şey var mı? Yok. Ön tarafa Goodyear not defteri takılabiliyor. E, başka bardak takılabiliyor. Goodyear kumbara varmış. Çok güzelmiş. Tamam. Şapka var. Ondan sonra naneler, nane şekeri varmış. <laughs> O da işte A T S'de aksiyonlar gelince böyle şeyin önü açıldı. Daha fazla eklenebiliyor. Bardak kalsın. Buraya mesela yine ne konulabilir? Bardaklık için. Buraya yine kupa konulabilir. Goodyear kupası varmış. Bak bunu da koyabiliyorsunuz artık. Tamam. Buraya ek bir şey geliyor mu Goodyear için? Goodyear logo çıkartması geliyor. Eski logo çıkartması geliyor. E, tamam. Aşağıya ne konulabilir burada Goodyear için? Yine çanta var. Çanta var. Bir de ıvır zıvır şeyler var. Arka tarafa da tabii özel bir yatak gelmiyor. Yani battaniye diyelim. Yastık olarak da şu an Goodyear yastığı var. Arkaya yine normal olay var. Buraya nane koyabilirsiniz ya da işte şapka koyabilirsiniz. Bu şekilde olabilir.
Buraya da aslında bir şeyler konulabilir elbette ama çok farklı olacak. Buraya da Wingfoot dediği araç kokusu var Goodyear için. Başka var mı Goodyear'a? Ha, bir de Zeppelin var. Hani bu da vardı zaten E T S ikide. E T S iki'de güncellemeyle bazı aksesuarlar geliyor. Tabi orada da biliyorsunuz güncelleme olmuş kabin aksesuarlarında. Yeni şeyler eklenmişti. Oraya da geliyor. Goodyear D L C'ye sahip olanlara. Bunun Steam fiyatı zaten altı T L. Bunu <laughs> çok da söylemeye gerek yok ama. Dorse'de şöyle bir yine boyama geliyor. İki tane farklı. Lastikler şimdi bak, Dorse'nin lastikleri normalde değişmiyordu. Yani daha doğrusu değişiyor ama normal, e, lastikler değişiyordu. E T S iki tarafında normal, yani Krone'de var bir lastik değişimi de diğerlerinde yine standart. Böyle yeni bir şey gelmedi. E T S iki niye gelmedi şimdi dorse lastikleri? Şimdi bu merak edilecek. Herkes bunu isteyecek tekrar. Ya bunun bir sebebi vardır. Bir de E T S iki'de biliyorsun böyle yeni bir şey olduğunda direkt A T S gelir. Ama E T S iki'de büyük bir oyun olduğu için yani yapılabilecek olsa bile belki yapılıyordur şu an, bilemiyorsun. Ama getirmiyorlar hemen. Belki de başka bir planları vardır. Başka bir şey bekliyorlardır. O yüzden farklı bir şey gelir. Bilemezsiniz. Hani olmayacak diye bir şey yok. Zaten modla yine eklenebilir oradaki lastikler. Zaten bir sürü do-, dorseyi modda kullanıyor insanlar. Evet, güzel ya. Yani ya böyle bir şey değil mi? Bir ya-, lastiğin yıpranması var oyunda. Aşınması var, tamam mı? Ama o görsel olarak olmasını geçtim. Bizim bir yerde böyle lastik, e, şeyini, e, durumunu görmemiz lazım değil mi? Böyle bir, bir oyunun bir, bir, bir kısmında bir şeyinde, bir araçta bir şeyde görmemiz lazım ki bu lastikleri zamanı geldiğinde böyle değiştirelim. Hani kaza yaptığımızda değil ya da kaza yapmasam bile lastikler belli bir süre sonra aşınıyor ya sürdükçe. Onu bir görelim. Yani tamir, tamir kısmını kastetmiyorum. Orada yine bir şey olsun işte. Lastikler için bir şey olsun. Bir görelim artık o durumunu. Durumu nasıl, kullanışta ne kadar hani yıpranmış lastik. Bunları görsek çok güzel olur. Ee, böyle değiştirelim. Böyle değişik bir mevzu oldu burada. Krom yapalım bunları da. <laughs> Çok garip oldu şu an. Yani. Nasıl, nasıl bir araç oldu böyle ya. Mavi yaptık ama. Şimdi kokpite baktığımızda Zeppelin'i görüyorsunuz, bardağı görüyorsunuz, burada kupayı görüyorsunuz, ondan sonra çantayı görüyorsunuz. Şöyle çıkartmaları görüyorsunuz, yastığı görüyorsunuz, yine çantayı görüyorsunuz. Dışarıdan baktığımızda şu an Goodyear aracı oldu, bildiğin tanıtım aracı oldu. Diğer boyama da güzel tabii ama ben böyle bir deneyeyim dedim. Şimdi bir kırkta böyle sırıtmıyor bazı renkler. Ondan e, lastikler de böyle güzel bir kalitede duruyor şu an. Bir bakalım lastiklere yakından. Mavi jant böyle <laughs> garip oldu ya. Tabii buna özelleşebiliyorsunuz. Yani diğer Well Tuning Pack D L C ile oluyor bu olay. Çünkü o olmadan aslında biraz da bazı şeyler boş oluyor tabii ki de. Onu alırsanız daha iyi olur. Eğer yoksa onu da alın bence. İndirimde zaten şu an E T S iki ve A T S'nin tüm D L C'leri ve ana oyunları. Lastik bu. Yani her yeni gelen lastikler bir daha iyi oluyor. Yani şey olarak hani bir nebze şimdi, şimdi şey aramayın tabii dört K olsun, çok daha ayrıntılı dişler olsun falan aramayın ama daha iyi oluyor lastikler.
Vay, lastiğe bak, şu an şu an çok iyi değil mi? Böyle ışık vurdu. Lastik ya. <laughs> Bildiğin. Böyle yolda durduk şu an. Dingilleri kaldırdık. Vay. Böyle bak komple bir şey şu an. Güzel duruyor bak, yansıması falan böyle ışıkla çok güzel oldu sanki, değil mi? Vay vay vay. Ama işte dediğim gibi o olay olsa şu an lastik deformasyonu da gelse mesela bu D L C'ler kıymete biner zaten o zaman. Daha da böyle şey olur. Yine alıyorsun ama lastik deformasyonu ve bu lastiğin yıpranmasını belli bir görsek, belli bir süre sonra değiştirilse, diyelim ki adam elli bin kilometreyle şey gidiyor, sürekli yapıyor ama hani tamiratla ayrılması lazım olay. Tamir etmekle alakalı değil o olay, dediğim olay. İşte o oyun o şey kulvara giremiyor bir türlü. O şeyde yürüyemiyor hiç. Kozmetik oluyor bu D L C'ler hep. Görsel oluyor. Elbette yani tabii ki de lastik seçiminin farkı var oyunda. Şasinin de dingilin de farkı var ama o dediğimiz olay bir türlü olmuyor. O üzüyor insanı. Çünkü öyle olsa ben e, daha fazla ilginin olacağını düşünüyorum ve öyle olunca çeşitli lastik markaları gelmekte e, çekinmez. Çünkü şey, oyunun öyle bir özelliği ön plana çıkmalı ki insanlar da onu konuşsun, düşünsün, planlasın, e, ilgi göstersin ve ondan sonra markalar da bu sayede ilgi göstersin, lastiklerini ön plana çıkarsın. Bu şekilde kozmetik e, bir yere kadar yani şeyin değişmesi lazım elbette. Neyse, görüşmek üzere bir sonraki videoda. A T S'ye bayağıdır girmiyorduk. E T S ikide Iberia, B kırk derken E T S ikiye geri döndü herkes. Hani şey, yani güzel olduğu için aslında öyle ama tabii ki de American Truck Simulator'ın olayı başka. Şu an tabii yine American Truck Simulator'ı ultra grafikte oynuyoruz. S O I falan işte dört yüz otuz iki falan açtım. M S I R T X üç bin altmış olduğu için. Onu da söylemiş olalım. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Video açıklamasında Steam sayfası var Goodyear paketinin. Yani güzel bir D L C gelmiş oldu. Ben de tekrar oturmuş oldum direksiyon başına A T S'de.